Arkamızı tut, ben de içeriği bombalayayım.
Bunu mu?
Aynen.
Oğlum söylesenize kapıyı açıyoruz diye.
Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım beyler.
Adam var.
Arkaya bakıyordum, adam götümü sikti ya.
Hayır, kapıyı açar açmaz İbo'yu taradı. Benim elimde bomba vardı. Ben bombayı bıraktım.
Tamam.
Arkamı döndüm kaçmak için. Başka bir odadan biri çıkıp beni vurdu.
Bir şey diyeceğim. Herkes mi öldü?
Tamam.
Hepimiz bir saniye içinde yok olduk. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum bu arada.
SWAT ekibi değil ya bu arada.
Onlar SWAT'tı amına koyayım. Onlar bizi bastı.
Tamam da. Lan kim yaptı bunu?
Ananı sikeyim altıma ettim. Sülo sadece sen mi kaldın?
<laughs> Hayır, İbo kaldı.